Merhabalar, ismim Avukat Orhan Adagül. Ceza hukukuna ilişkin herkesin işine yarayabilecek tarzda pratik bilgiler vermeye devam ediyoruz. Bugün sizlere bir dolandırıcılık yönteminden bahsedeceğim. Malumunuz yaşadığımız şehirlerde sürekli yeni gayrimenkul projeleri inşa edilmektedir. Dolandırıcılar bazen bu gayrimenkul projelerinin yetkili acentası, yetkili satıcısı gibi davranıp insanları mağdur etmekte, gayrimenkul satmaya çalışmaktadırlar. Dolandırıcılık tam olarak şu sistemde işlemektedir. Dolandırıcı gerçekten o gayrimenkulün yetkili satış ofisine bir müşteriymiş gibi gidip orada bulunan resimlerden, sözleşmelerden, kataloglardan numuneler almaktadır. Sonrasında da sanki oranın yetkili acentasıymış gibi davranıp gayrimenkul almak isteyen iyi niyetli bir vatandaşa o projeyle ilgili bilgiler vermekte, elindeki katalogları, resimleri kullanarak oradan gayrimenkul satmaya çalışmaktadır. Özellikle bizim acentamızın burada büyük bir indirimi var ya da iskontosu var gibi yalanlarla gayrimenkul satış bedelini kendi üzerine tahsil etmeye çalışmaktadır. Burada dikkat edilmesi gereken çok önemli bir husus var. Eğer bir gayrimenkul projesinden gayrimenkul almak istiyorsak mutlaka inşaatın yapıldığı yerdeki satış ofisine bizzat gitmeliyiz. Gayrimenkul projesini yapan şirketin yetkilisiyle ya da temsilcisiyle mutlaka bizzat görüşme sağlamalıyız. Eğer gayrimenkulü almaya karar verirsek satış bedelini gayrimenkulü yapan şirketin banka hesabına göndermeliyiz. Tedbirli olmak her zaman iyidir. Her zaman sorgulayıcı olmak daha faydalıdır. Teşekkür ediyorum.